Kahvaltı getirdim sana.
Dün gece ne oldu? Alarmlar çaldı hani. Ali kaç! Ali! Ali Gülayşe'ye sahip çık! Bırak! Ya bırak! Ali!
Gel lan buraya!
Bırak! Ya bırak! Bırak!
Hiç. Bir şey olmadı.
Nasıl hiç? Alarm çaldı. Birileri geldi değil mi?
Yo. Kimse gelmedi. Yanlış alarmmış. Yoksa seni kurtarmaya mı geldiler sandın?
Köksüzler beni kurtarmaya geldiler sandım.
Kara. Buradan seni kimse kurtaramaz. Babam seni salmaz.
Niye?
Bir böbreğin daha var.
Ama o zaman ölürüm.
Ben ölüyorum. Günlerim sayılı kardeş.
Ne demek ölüyorsun lan? Nasıl sayılı günün kaldı oğlum?
Sizin beni feda ettiğiniz gün benim böbreğin tekini aldılar.
Öteki böbreğin?
Zayıf çıktı şerefsiz. Dayağa dayanamadı.
Kim? Kim dövdü lan seni?
Ne yapacaksın? Gideceksin öldüreceğim mi? He? Beni öldürüyordun ya az önce. Hem siz vermediniz mi beni onlara? Unuttun mu?
Oğlum. Oğlum ben senin yaşadığını öğrendiğim an dedim ki yeter ki yaşasın dedim lan. Gelsin hepimizden teker teker intikam alsın dedim. Sen hem benden intikam alıyorsun. Hem ölüyor musun lan?
Kardeş, ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Sen en çok neye öfkelisin? Ha? Gülayşe'yi çöpe atan Nazmiye'nin kocasını öldürüp suçu sana attığım için mi öfkelisin? <laughs> Ölüyorum diye mi öfkelisin? Yoksa senin hayalini kurduğun kızla evleniyorum diye mi öfkelisin?
Kara.
Ha? En çok hangisi deli ediyor seni?
Bak o senin derin meselen bizimle. Oğlum köksüzlere ne yaparsan yap. Hüma'ya sakın dokunma lan!
Ha. Köksüzlere ne yaparsam yapayım ama senin prensesine dokunmayayım, öyle mi?
Öyle lan! Öyle!
Tamam, tamam. Peki başka bir köksüze dokunsam olur mu? Mesela Gülayşe'ye.
Oğlum öldürürüm lan seni. Öldürürüm ulan seni, öldürürüm lan!
Bırak bu işleri, sen öldüremezsin oğlum. Oğlum öldüremezsin Zıpkın. Sen ölmek üzere olan bir adamı öldüremezsin.
Öldüremem lan. Öldüremem. Öldüremem lan. Öldüremem oğlum. Ama oğlum. Oğlum Gülayşe senin kardeşin sayılır lan.
Kes lan! Kardeş, kardeş, kardeş. Ne kardeş? Hep bir topu 3-5 ay kardeş demişim, sonra benim kardeş bildiklerim beni sırtımdan bıçaklamış. Ne kardeş? Ben o gün anlamışım zaten kardeş lafının bomboş bir şey olduğunu.
Şimdi kardeş vaktiyle size sorduklarında Gülayşe mi kara mı dediklerinde siz kimi kurban vermiştiniz?
Seni verdik lan. Seni verdik lan! Seni verdik lan! Kardeşimizi verdik lan! Oldu mu lan? Tamam mı lan?
Şimdi tamam olması için sen de bir seçim yapacaksın. Seç. Hangisini alayım? Hı? Kimi kurban veriyorsun? Kardeş. Gülayşe mi? Hüma mı?
Ben amcamla halam nasıl diye bakmaya geldim.
Babam hala aynı. Komada. Halamın durumu da kritik. Hayırlı olsun bu arada. Bakayım yüzüğüne, çok büyükmüş.
Kara seçmiş.
Biraz ani olmadı mı? Kara yıllar sonra çıkıp gelsin. Sana yüzük taksın falan.
Bu işler belli olmuyor işte. Siz de tam Barbar'la evlenecekken yüzükleri atmadınız mı? Neyse ben bir halamın doktoruna sorayım.
Geri mi verdin yüzüğü?